Hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Cats'i inceleyeceğiz. Sıkıldığınızda oynamak istediğiniz bir oyun mu arıyorsunuz? Günde on beş yirmi dakika zamanımı geçireyim diyorsunuz. Çalışıyorsunuz, molalarda zamanımı geçirecek bir kısa bir oyun istiyorum diyorsanız C A T S tam size göre. Hemen incelememize başlayalım. Önce ana ekranımıza baktığımızda sol köşemizde, e, oyun parası ve oyun diamond'ı mevcut. Buraya tıkladığımız zaman oyunun size verdiği teklifler. Oyunun kötü kısmı her dövüşten sonra bir reklam izletiyor size. Buraya tıkladığınız zaman özel tekliflerde on dokuz lira karşılığında size küçük bir ödül veriyor. Aynı zamanda da bir daha reklam çıkartmıyor karşınıza. Eğer oynamayı düşünüyorsanız tabii ki tavsiye edilecek bir şey. Ayarlar kısmı, burada pati coin'ini, patilerimizi harcayacağımız kısım. Patilerin daha sonra ne işe yaradığını göstereceğim. Burada arabamızı dizdiğimiz kısım. Burada görevler ve şu zarlara tıkladığımızda bahis oynayabileceğimiz kısım. Burası, e, petler. Şu an elimizde tabii yeni başladığımız için tek bir pet mevcut. Petleri de anlatacağım. Burası kutu açım yeri. Bu hızlı dövüş kısmında üç defa savaş kazandığınız zaman buraya bir kutu düşer. Kutuların açım süresi iki saat. Tabii kutunun kalitesi arttıkça açım süresi artıyor. Ve bir kutu açabil-, açtığınız zaman ikinci bir kutuyu açamıyorsunuz. Kutular ne mi işe yarıyor? Kutulardan arabalar, silahlar, tekerlekler, yardımcılar çıkıyor. Şampiyona kısmı. Şampiyona kısmı günde bir yenileniyor. Şampiyon olduğumuz zaman hemen bakalım. İşte bu hafta bugün şampiyon olursam haritadan baktığımızda bir üst lige atlıyorum. Bu haftanın bugün de şampiyon olursam bir üst lige. Kazandığı, her kazandığınızda bir üst lige çıkıyorsunuz arkadaşlar. Ve yeni silahlar, yeni tarz arabalar açıldığını göreceksiniz ileride. Nasıl şampiyon olacağım? Gördüğümüz gibi arkadaşlar burada her karakterin yanında birer tane madalya mevcut. Şu an mesela benim bir madalyam var. Eksik madalyası olan yedinciyi dövmüş diye benim bir madalyam var dövdüğüm için. Böyle rakipleri döve döve madalya kazanabilirsiniz. Hemen bir savaş yapalım. Örneğin şu arabaya baktığımda dövebileceğimi düşünüyorum. Tıkladığınızda savaş başlar. Arabanın silahı benden daha güçlü ama ben, benden daha az bir süre hasar verdiği için beni dövemedi maalesef. Ve patladı. Ve petimize ekstra, e, X P, aynı zamanda da madalyamızı kazandık. İki madalyamız oldu. Şu an hala beşinciyiz. üç dört madalya kazanırsak dördüncünün koltuğundan edeceğiz ve üst lige atlayabileceğiz. Ee, <clears throat> gördüğünüz gibi şampiyona kısmı böyle. Hızlı dövüş kısmı tıklıyoruz. Karşımıza bir rakip geldi. Diyelim biz bu rakibi dövebileceğimizi düşünmüyoruz. Bize güçlü gelecek. Hemen şuradan kırk beş para ve daha düşük paralar istediği de oluyor. Tıklayıp yeni bir düşman seçebiliyoruz. Hemen bakalım mesela. Bunu dövebileceğimi düşünüyorum. Savaşı başlatıyorum.
Ve gördüğünüz gibi savaşı kazandık. Tamamen basit bir oyun. Çok zamanınızı yiyecek bir oyun değil. Hemen petimize bakalım. Petimizin bize verdiği pasif beceriler var. Aynı zamanda seviye atlattıkça beceri ağacında açılan ekstra beceriler var. Buradan size uygun beceriyi seçip onu kullanıma koyabilirsiniz. Örneğin ben süngüler çekilsin becerisini kullanıyorum. Zamanı atla var. Ne işe yaradığını hemen şuradan okuyup size verdiği ekstra yararı görebilirsiniz. Tabi seviye atlattıkça yeni beceriler, yeni petler gelecek karşınıza, görürsünüz. Hemen arabamızı nasıl dizeceğiz ona bakalım. Şu anda elimizdeki burada yukarıda elimizdeki araba çeşitleri, silahlar, e, stickerlar gibi e, her şey mevcut. Örneğin şuradan seçtim. Ben arabamı değiştireceğim mesela. Bu araba bana uygun değil diyelim. Buradan elinizdeki arabalara baktığınız zaman hangi araba size daha uygunsa onu seçebiliyorsunuz. Tabi arabalarda şu an yeni başlayanlar için iki kısım mevcut. Şurası silah koyma yeri, küçük kısımda yardımcı koyma yeri. Silahların yıldızları, e, pardon, arabaların yıldızları var. Yıldızlar arttıkça arabanın can seviyesi artıyor. Aynı zamanda enerji artıyor. Enerji çok önemli arkadaşlar. Arabalardaki enerji takabileceğiniz silahların silahları gösteriyor. Örneğin benim kullandığım roket on bir saldırı veren dört enerjilik bir silah. Kullandığım e, yardımcıya bakıyoruz. Yardımcı olarak mesela ben forklift kullanıyorum. dört yıldızlı bir forklift. üç enerji istiyor. dört artı üç yedi. Matematiğim de çok iyidir bu arada. yedi enerji olduğu için mesela kullandığım e, arabada dokuz enerji istediği için rahat rahat kullanabiliyorum. Arabaların bazı arabalarda özellikler mevcut. Mesela ben bu arabaya bıçak silahını takarsam yüzde on daha fazla saldırı sağlıyor. E, isimleri nereden öğreneceksiniz arkadaşlar? Şu an benden dolayı göremiyorsunuz ama e, sol aşağıda arabaların, silahların ismi mevcut. Oradan tıklayarak öğrenebilirsiniz. Örneğin elinizde çok fazla araba oldu. Ne yapacaksınız? İsterseniz bu arabayı şöyle çekip satabilirsiniz. Ama ben satmayacağım, elimdeki arabayı güçlendireceğim diyorsanız da arabayı, e, arabayı tutup diğer arabanın üstüne bırakabiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen göstereceğim. Şöyle bıraktığınızda yeşil kısım ne kadar dolacağını gösteriyor. Yeşil kısmı doldurduğunda zaten arabanın seviyesi atlıyor. Böylece isterseniz para lazımsa arabayı satabilir, güçlendirme lazımsa da birbirlerinin üstüne ekleyebilirsiniz. Silah kısımlarına geliyoruz.
Gördüğünüz gibi mesela dört yıldızlı roketim var ama ben niye bir yıldız kullanıyorum? Tamamen enerji kaynaklı. Bu roket yedi enerji istediği için ve benim de forklift'im üç istediği için on enerji istiyor. Ama benim arabam buna müsait değil. O yüzden kullanamıyorum. O yüzden araba değiştirip farklı e, kombinasyonlar deneyebilirsiniz. O konuda oyun size tamamen serbestlik sağlamış. Silahlarımız burada testere, hilti, matkap gibi silahlarımız var. Yine yıldızları var hepsinin. Tekerlek kısımlarına baktığımızda şu an ben mesela bir büyük tekerlek, koca ayak diye büyük bir tekerlek, bir de silindir gibi küçük bir tekerlek takmışım. Tekerlekler hiçbir enerji istemez, sadece can sağlar. Ama tekerleğin boyutuna göre arabanızın e, dengesi değişeceği için kullanacağınız tekerlek de çok önemli. Bu küçükler şu oyunun size ilk verdiği topuz adlı küçük e, tekerlekler. Zaten pek kullanılan bir tekerlek şeyler değil. Örneğin yanlışlıkla roketimi çıkarttım şu an. Hemen geri takıyoruz. Roketimizi satmış bile olabiliriz yanlışlıkla. Hemen şunu takalım elimizde duran. Hemen yardımcılara bakıyoruz. Kaldıraç. Burada arkadaşlar itici ve geri vitesimiz var. İtici arabayı arabaya can sağlıyor ve arabanın başlangıçta birden kendini ileri atmasını sağlar. Örneğin elinizde testere veya hilti var. Düşmana e, değmeden bu e, hiç herhangi bir şekilde hasar sağlamıyor. Ama düşman benim gibi roket takmış. Düşmana yaklaşana kadar ki yiyeceğiniz roketler yerine direkt iticiyi kullandığınızda direkt kendinizi birden düşmana iter ve hiltiniz ona saldırmaya başlar. Veya tam tersi, ben roket kullanıyorum. Aynı zamanda karşı rakip matkap kullanıyor. Ne yapıyorum? Hemen geri vites takıyorum. Savaş başlayınca kendimi geri itip öylece savaşın seyrini değiştirebiliyorum. Bunlar arkadaşlar ekstra paketler. Bunları kullandığınızda geri dönüşü yoktur. Örneğin bu kullanacağımız e, herhangi bir araba gövdesine artı bir enerji sağlıyor. Ben bunu takarak enerjisini ona yükseltebilirim. Ama bunun geri dönüşü yoktur. Can, herhangi bir item'a bunu takabilirsiniz. Ekstra yirmi can veriyor. Ekstra yirmi can da güzel bir şey arkadaşlar avantaj baktığınızda. Hemen pet coin'leri tanıt koyalım. Buradaki arkadaşlar patiler var. Patiler sizin yeni özellik açmanızı sağlıyor. Buradan size uygunu seçip özellik açabiliyorsunuz. Her level atlattığınızda bir pati gelir arkadaşlar petinize. Tabi seviye yükselttikçe burada yeni e, güçlendirmeler açılıyor. İstediğinizi seçebiliyorsunuz. Oyun genel olarak böyle. Dediğim gibi zaman geçirmek istiyorsanız tamamen size göre bir oyun. Günde pek e, zamanınızı almayacak bir oyun. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar.